Herkese selamlar. Ben Gökhan Ertosun. Yanımda e, kaptanım, canım, ciğerim Sezgin Saman var. <laughs> Sezgin, nereye gidiyoruz?
Merhabalar herkese. Nereye gidiyoruz? Mera'ya gidiyoruz ya.
Mera'yı, Mera'yı söylüyoruz değil mi?
<laughs> Tabii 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 tabii.
Mera, Mera, Mera saklamak yok.
Mera'da sıkıntı yok. Tekirova'ya gidiyoruz. Çok güzel traller aldık bu hafta. Ee, özellikle Gökhan abi çok güzel traller aldı. Ben bir tane alabildim.
Hep beraber.
<laughs> Ama ben çalışmadım. Üşüdüm. Ben yemek yaptım.
Ben en çok Erkan abi çalıştı.
Ee, en, en çok Erkan abi çalıştı. En az balığı o yakaladı. O ayrı bir konu da.
Şimdi trallerin boyu süper.
Evet.
Yani baya baya iyi. Ee, yemi, iğneyi, takımı, kamışı, makineyi, her şeyi zaten sahile gittiğimizde anlatacağız. Elimizden geldiğince böyle bir detaylı bilgi vereceğiz. Durduğumuz noktayı metresine kadar söyleyeceğiz. Biz e, bugün pazartesi, e, biz geçen hafta içerisinde üst üste iki tane av yaptık.
Pazartesi.
Ve iki avda da harika balıklar yakaladık. Onların da böyle resmini gösteriyoruzdur. Şu anda bakın ekranda dönüyor o resimler. Yani böyle güzel balıklar yakaladık. Şimdi e, hiç durmadık. Pazartesi günü bugün Sezgin'le beraber gidiyoruz.
Devam.
E, Ahmet Kar'la Ayhan Ağılkaya da işten çıkınca akşamüstü bize katılacaklar. Bakalım inşallah güzel bir av olur.
İnşallah bekliyoruz. Büyük balığa da oynayacağız bugün.
Abi inşallah. Tabii tabii gündüzden Sezgin canlı manlı bayağı niyeti bozdu yani.
Bugün Bugün büyük balığa da oynamayı düşünüyorum. Çünkü geçen en son gittiğimizde sabaha karşı çok büyük bir balık kaçırdık.
Evet.
Erkan hocam aldı ama yani ipten kopardı, öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Ee,
Kay Kayriki'yi patlattı gitti ya.
aynen öyle. Yani şimdi biraz büyük oynamakta şu an zamanı geldi. Havalar da iyice soğudu. Su sıcaklığı da çok böyle tam kıvamında. Bakalım inşallah bereketli güzel bir av yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Herkese iyi günler mi diyelim, ne diyelim.
Ha, e, Mera'da görüşürüz.
<laughs> Merada görüşürüz. Şu tarafta.
<laughs>
<laughs>
Tekirova'ya geldik. Ee, bulunduğumuz noktayı e, videonun açıklamasında konum olarak tam linkini paylaşacağım. Ama e, bulunduğumuz noktayı anlatmak gerekirse Euphoria Tekirova Otel'in Antalya tarafına doğru solundayız. Ee, ne kadar solundayız? Takribi üç yüz metre falan solundayız. Ee, şöyle size bugünün deniz durumunu bir göstermek istiyorum.
Tam bu sahilden e, geçen hafta iki gün üst üste süper e, tral aldık. kırk santim civarında e, kiloluk traller aldık. Çok da keyifli avlar yaptık. Bakın otel sağımızda kalıyor. Geniş alandan bu paraşütleri şey yapıyorlar. E, şey hava paraşütle gezi yaptırıyorlar. Onların dibinden geçip aracımızı buraya park ediyoruz. Hep aynı noktadayız. Bu noktadan da çok güzel balıklar aldık. Ee, gelmek isteyenlere de tavsiye ederiz. Meramız burası. Şimdi takımları kurma zamanı. Şimdi burada mera hakkında size biraz daha bilgi vermek istiyorum. Ee, gündüz maalesef burada balon var. Ee, çok aşırı olmasa da, Konyaaltı kadar olmasa da balon var. Ee, ama fare balığı var. Fare balıkları biliyorsunuz şöyle dişli, e, her şeye anında atlayan, iğneden çıkartılması çok zor olan, ellere mellere saldıran garip bir balık. Ee, daha çok elli altmış metrelerden fare balıkları çıkıyor. Şimdi e, ha, saat e, on yedi. Havanın kararmasına biraz daha var. O yüzden ben bir şey yapmak istiyorum, atış yapmak istiyorum. Çünkü küçük balıkların böyle atladığını, zıpladığını falan gördük. Belki yakınlara tral girmiştir diye. Ee, ilk atışı yapacağım. Mera'da e, şey hakkında da bilgi vereyim size. Çok yakınlar, yani bir on on beş metreye kadar olan kısımlar plakalık. O yüzden hani e, bir tık arkaya atmanız lazım. E, takılma ihtimali çok yüksek. İlk on on beş metrelerde atarsanız da hiç e, geri çekme yapmayın. Attığınız yerde hemen bırakın. Belki o şekilde takılma riskini azaltabilirsiniz. E, burada yem olarak biz sülünez kullanıyoruz. E, sübye, kalamar falan da kullandık. E, ama e, trallerin çoğunu sülünezle yakaladık. E, atışı yaptıktan sonra e, takım, iğne, e, köstek bilgisini de hemen vereceğim. Şimdi ben bir atışımı yapayım. Dediğim gibi çok uzağa atmayacağım. Bayağı da yakına atacağım hatta. Yani tam aslında istediğim yere gitti. İnşallah takılmaz.
Evet. Takımlara bakalım.
Değil mi?
Yakın attım abi. Bayağı yakın attım. Oynak falan gördük ya. Şimdi takım bilgisi vermek istiyorum da iğne falan. Efendim bizim ağırlıkla kullandığımız iğneler bunlar. Chino Ringet.
China Ringet.
Chino Ringet.
Antalyacısı Chino Ringet.
Chino Ringet. <laughs> Şimdi ee, bunun Mırmır'da işte yedi numarası, sekiz numarası, altı numarası, efendim beşi, her şeyi <laughs> çok işlevli.
<laughs> Şey, çok işlevli ya. Çok İsviçre çakısı gibi.
Aynen, ben bugün e, üç numarayı taktım. Biraz daha büyük kullandım. Çünkü buradaki balıklar e, büyük. Yani geçen traller falan.
Güzel traller çıkıyor yani kırk santimin üzeri çıkıyor her biri.
Hı hı.
Bir de tral şöyle bir özelliği var.
Aynen.
Çok güçlü bir balık.
Ağzı da şöyle. Evet.
Yani G T'ye benzer. Bilenler bilir G T'yi. Yani ona benzeyen bir hayvan. Geniş kanatlı, yani yan kanatları çok büyük. Bu yüzden çok güçlü ve çok hızlı hareket ediyor.
Evet.
Çok da mücadeleci bir hayvan. Normalde biz tekneden e, jigle veya ne bileyim işte L R F takımlarıyla falan da avladığımız bir hayvan ama kıyıdan e, yemli çekmesi çok daha keyifli olan bir hayvan.
Ha.
E, büyük iğne olması e, bence e, avantaj olacaktır yani.
Tabii.
Hatta şeyi söyleyeceğim. Geçen bakayım tabii.
Şu da bak kösteği göstereyim abi. Şu da kullandığım köstek. Hoppa.
Shimano Yasai.
Aynen.
Florokarbonu değil mi o?
Galiba.
Bakalım.
Aynen florokarbon.
Aynen.
Predator Leader florokarbon.
A avcı.
Predator. Ya saldırırım diyor.
Affetmez.
İnşallah.
<laughs>
Ya ben burada ilk geldiğimiz gün şey yaptım. E, sıfır yirmi dörtlük dozer miydi öyle bir şeydi. Hatta daha şeydi herhalde.
Evet evet.
Onda büyük bir tane şey patlattı. Tral patlattı.
Evet.
Hemen e, Yasai'ye döndüm. İkincisinde, ikinci geldiğimizde falan hep Yasai'yi kullandım.
Affetmedi.
Ki birinci, ikinci diyorum ama biz buraya bayağı bir geliyoruz arkadaşlar.
Ailecek de geldik.
Aynen ailecek de geldik. Şimdi buranın özellikleri. Bir, e, dalgalı zamanda çok güzel levrek yapar.
Evet.
Ondan sonra bu su bulanıkken böyle şeyken e, süper sargoz yapar.
Geçen sene miydi? Ondan önceki sene değil mi?
Aynen.
Buradan su akıyordu.
Hı hı.
Ee, çok güzel levrek almıştık burada. Ciddi güzel levrek almıştık.
Aynen nefis yani büyük sargozlar da aldık. Yani burası güzel bir mera. Bu merayı tavsiye ederim. Sezgin diyor ki bunda bir balık var. Ben diyorum daha olmayabilir. Çok az bekleyeceğim. Bu benim şahsi fikrim. Fare balığı çıkacak. Tam farenin saatleri. Az da ileri attım. Atalı bayağı oldu. Bunu çekebilirim.
Ya şimdi arkadaşlar bu zil kullanma konusunda çeşitli durumlar var. <laughs> Ben zil kullanmayı seviyorum ama kullanmamak lazım. <laughs> Şimdi zil kullanıyorsunuz. Ee, zili tam böyle kamışın ucuna takıyoruz. Telefon teli gibi o şeyi, e, sesi, yemler bu arada duruyor tamamen. Alıp suya iletiyor zil sesini. Balık vurduğu zaman balığı da ürkütme ihtimali yüksek. Ya ama kullanmazsan da e, gözün sürekli şeyde, işte tamam çeşitli aksesuarlar falan filan var da ben de bu zil sesini çok seviyorum ya. Böyle bir balık vurduğu zaman şangır diyor ya. Süper oluyor. Yani o yüzden bunu biraz ileri atayım bakayım ne olacak. Yani işte orada karar sizin ama e, zil kullanmamak doğrusu. Ya bismillah. Ama dediğim gibi işte ben bu sesi seviyorum ya. Ucuna fosforu takıyorsun. Bir şangır diyor. Hoppa. Bir gün turnuvada böyle balıkçıların, bizim turnuva tayfasının, derneklerin olduğu bir kahvehaneye girdim. Elimde zil. Zili şangırdatmamla çay içenlerin hepsinin bir kafa dikilmişti. <laughs> Yani deniz kıyısında olmaya gerek yok. Bu zil sesini duydun mu? Olta balıkçısı olan adam zıplıyor. Beklemeye devam. Sülnezi böyle yapıyorum.
Tamam.
Traller hep böyle bir dolma gibi yapıp aldım.
Bir sürmez değil mi?
Bir sülnezi ikiye katlıyorum.
Tamam abi. O tam şey tarafını alt aşağıya getiriyor.
Şuraya çengel şuraya geliyor.
Tamam. Mırmır da o bölgeyi çok seviyor abi.
Hı hı.
Bu Yasei'nin güzel tarafı dümdüz kalması. Sülnezlerin şu dolma olan tarafını, kaba şey olan tarafını şöyle iğneyi oraya gelecek şekilde takıyorum. Büyük takıyorum. Yani küçük balık peşinde değiliz bugün. Alt tarafa Çin Ringet üç, üst tarafa da Ringet dört taktım. Traller hep alt kösteye geldi. Hiç üst kösteye tral gelmedi. Atalım bakalım. Fosforu kırmayı unuttuk. Bir de fosfor kıralım.
otuz, otuzluk kullandım ben florokarbon da.
yirmi dört yirmi beşi patlattı.
Florokarbon ya. otuz yedi kullandım.
Aynen. Evet, Ahmet ilk balığımızı aldı. Bakalım ne geliyor. Yenge senin şansına bak bunlar. Aa, geziyor muhtemelen tral. Tral mi?
Muhtemelen.
Hiç boşluk yok. Evet. Çek çek. Al kenara. Evet geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor ve ve nefis bir tral.
Tral. Bizim takım işe yaradı. Gezerli.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Kaldır kaldır şöyle biraz daha.
Yeterli mi? On numara olmuş.
İşte bu. Makineyi olarak işte e, Shimano Ultegra, kamış Sinetik Kayman, makinedeki ip e, yine Shimano Kairiki. Bunlar biraz maalesef pahalı ama e, çok uzun ömürlü ekipmanlar.
Ama ben size bir şey söyleyeyim, bu iş ekipmana bakmıyor. Bu iş sabra bakıyor. Yılmadan yem sarıp olta atmaya bakıyor. Ve Ahmet Kar ikinci balığı da aldı.
Ayhan gezerliğe dön istersen. Aynen.
Sonsuz gezer mi yapıyorsun?
Aynen.
Sonsuz gezer, arkası tek iğne,
Yok çift yine.
çift iğne.
Altı üstü üç beş. Bu başka bir şey abi.
Ve balık da geldi. Ne geldi?
Sargoz.
Sargoz geldi.
Oo, ama çok iyi bir sargoz.
<laughs> Harbiden güzel sargoz
Baba sargoz.
Harbiden. Bir al bakayım şöyle bir.
abi.
Kaldır bakayım bir.
Ya babam ya. <laughs>
Harbiden maşallah süper bir sargoz geldi.
Güzel bastı ha. Ayhan bu, bu tekneyi gör. <laughs> Takımı incele. <laughs>
Takım bilgisi ver.
Abi takım bilgisi Mehmet Ali Aşık. <laughs>
<laughs> Buradan kendisine de çok selamlar.
Aynen. Oo iyi batmış ha. Ayhan bir destekleyiver ya. Çıkaramadım.
<laughs> Şimdi sonsuz gezer yapıyorsun. Altına da sörf takımı yapıyorsun. Ne yapıyorsun?
Abi sonsuz gelir.
Ha?
Bir buçuk metrenin üstüne.
Evet.
En uca bir iğne. Onun yirmi beş otuz santim üstüne bir iğne daha.
Anladım. Süper. Getir bakalım bir ölçelim şunu.
Güzel ama güzel boy yani. İyi bastı lan.
Tabii tabii tral gibi bastı ya. Kafasını öbür tarafa koy.
Şöyle.
Heh. Aynen. Yaklaştır. yirmi beş. Aynen yirmi beş.
Aynen abi. Allah bereket versin.
Süper.
<laughs> Avda olan tüm hobidaşlara rast gelsin.
<laughs> Eyvallah. Ahmet bir balık daha aldı. Hadi bakalım. Şıngır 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 oynayıp duruyordu.
Abi seninkine bak.
Aha, benimkine bastı.
Yok seninkini almış olabilir benimki. Aynen gezdirmiş.
Evet. E çok kalaman açık.
Abi gezdirmiş vallahi.
Tamam, önemli değil. Sen balığını al. Kalamanı kapat biraz. Gel yaklaş. Oltayı düzelttik. Ahmet aldı. Bir dakika Ahmet bekle.
Tralin de bu huyu var. Tral ee, gezdiriyor arkadaşlar. Geldim. Bakalım. Ahmet ikinci trali aldı.
Güzel boy.
Güzel, boyu çok güzel.
Wakanda forever.
<laughs> Bakan da ne ya? <laughs> Gel bakalım bir tartıya koyalım onu. <laughs>
Lan. Yemin ikisini de almış hayvan. Birini çıkardım ağzından, birini yutmuş.
Şimdi hayvan birini almış. Sen baktın çekmedi.
Aynen.
Çekmiyorsun. Çekeceğin yok. Seni uyarmak için diğerinde. Gel bakalım. Yatır bir tartıya. Kaç? otuz beş.
otuz beş. Allah bereket versin abi.
<laughs> Evet. Bir balık da Ayhan aldı. Basıyor mu? Poyraz Paşa forever. Tral gezdiriyor. Evet, çıkıyor. Çıktı. Harika bir tral. Of, çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Ellerine sağlık Ayhan. Şöyle bir yakından çekelim.
Eyvallah, rastgele.
Dur bakalım. Şöyle bir yakından çekelim. Harika. Süper. Süper. Ahmet iki tral aldı, bir sargoz aldı. Ayhan büyük güzel büyük tral aldı. Ahmet ikiler de büyük gerçi. Benimkiler de böyle oynuyor, oynuyor, oynuyor. Evet ama daha almadı. Evet. Aldım.
Evet. Gökhan Ertosun
<laughs> Ertosun bir gün Ertosun.
<laughs> aldı yine. Öttürüyor kamışı.
Yok, çok büyük bir şey değil sanki ya. Mırmır geldi, mırmır.
O ne? Mırmır geldi.
Aynen, çok güzel. Ben mırmırcıyım abi.
Olsun.
Ben buradan hoppa tam zamanında.
Mırmır güzel boy abi. Ana onun da canı burnundaymış. Tebrik ederim sayın abim.
Eyvallah abi. İlk balığımı aldım.
Bereketli olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Muhtemelen bir mırmır daha var.
Var mı?
Var. Ben bugün mırmırdan gidiyorum. Siz traller, sargozlar akıyorsunuz ortamlara tabii.
Sanırım bir kafa attı kıyıda.
Aynen, bir daha.
Bir daha attı. Abi bu sargoz da olabilir ha.
Olabilir.
Ya da iyi bir mırmır. Al sargoz.
Sargoz. Ne?
Çupra mı lan o, ne o?
Bir dahaki hemen salacağız.
Bakalım bir.
Tam gözüm görmüyor.
Lidaki abi.
Bakalım hemen abi. Lidaki değil mi bu?
Lidaki abi aynen.
Abi hemen hemen. Zaten üst damaktan yakalanmış.
Tebrik ederim abi.
Şöyle, yok abi tebriklik ne var? Bu normal bir şey.
Aynen aynen. Hayır, olması gerekeni yapıyorsun abi.
Hoppa. Haydi geçmiş olsun. Devam.
Olması yapıyorsun.
Yardır Mürsel.
Rastgele rastgele abi.
Eyvallah abi. Hoppa.
Hoppa.
Tasma.
Aha gitti.
Kaçırdın mı?
Kurtuldu. Kurtuldu kurtuldu kapat.
Belki de sana yüzüyordur.
Yok yok kurtuldu.
Büyük müydü?
Yok yani herhalde ama muhtemelen şey ağzını yırttırdı abi.
Bastı bastı. Habire basıyor. Ama <laughs> almıyor.
Oynuyor bizimle.
Oynuyor ama.
Bu sefer aldın.
Evet. Şimdi aldım.
Hadi bakalım.
Hayır. Bilmiyorum ya. Vallahi hiç emin değilim. Evet var bir şeyler de var.
Var var.
Var.
Geldi.
Çok da güzel gidiyor.
Abi muhtemelen Lidaki.
Yine mi Lidaki? Yok. Ne bu?
Lidaki abi.
Sargoz.
Sargoz mu? Dur göremiyorum ki abi ya. Abi ikinci Lidaki mi yoksa? Evet abi gel yaklaş. Günün ikinci Lidakisi.
Evet abi.
Yapacak bir şey yok. Hoppa. Ahmet Bey bir şey almış ama ne almış bilmiyormuş.
Poşet gibi geliyor ama abi.
Allah Allah.
Ya öldü. Boğuldu herhalde.
Bayatladı.
Kesin boğulmuştur. Küçük bir şey ya. Küçük bir şey ya.
Lokum olabilir bak, lokumlar şey oluyor bana.
Yok boşa çıktı ya.
Ne oldu? Var var. E, o kadar da küçük değilmiş be. Neymiş o?
Limiti kurtarır mı?
Bak çevir bakayım bir. Kurtarır tabii canım. Mırmır değil mi o?
Mırmır da bir bakalım abi.
E tamam. Bak abi bir. Bir dakika. on yedi on sekiz.
Kurtarır abi.
Kurtarıyor. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Aynen abi kurtarır.
Mırmıra bak.
O deli ha, mırmıra bak.
İyi boy, iyi boy. Beni meşhur mu edecek?
Kafa lambanı kapat. Elini koy bakayım üzerine. Vallahi sağlam mırmır.
Aynen.
Süper.
Kayda değer.
Çevir, solda bölge. Dur. Sakin yavrum, sakin.
Başladın mı? Lidakileri saldım. En sonunda e, limit üstü bir çupra geldi. E, avı bitirmiştik aslında. Ben oltaları toparlıyordum. Bu arkadaş da almış yatmış. Pek çupranın huyu değildir ama e, bunun yatası gelmiş.
Kafa ata ata gel.
Aynen, en son kafa ata ata geldi. E, şimdi tuttuğumuz balıkların bir fotoğrafını da çekeceğiz. E, dediğim gibi mera güzel. Tekirova güzel. E, buraya ava gelebilirsiniz. E, biz bayağı keyif aldık. Bundan sonraki avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve av bitti. Yani e, yaklaşık beş saatlik falan avın sonucu budur. üç tane güzel yakışıklı tral geldi. E, saldığımız lidakilerden sonra bir tane e, limiti kurtaran çupra geldi. Bayağı büyük bir sargoz geldi. Mırmırlar var. Çok şükür avımızı tamamladık.
Bir tane takım patlattırmışlığımız var.
Heh, bir tane takım patlattık. Evet, şimdi artık bitti. Ee, evimize geri dönebiliriz. Herkese selamlar, saygılar.